Have you ever looked in the mirror and not seen yourself? Like you got lost somewhere along the way? Well, maybe you just need some help getting back. But that's not something they tell you these days. I never wanted to be that girl, but I'm stuck on this rural street, and my smile won't come, but my hair still curls. And I guess that's how they recognize me. I'm not actually here anymore. I've forgotten what I came here for.
Oo, renge bak.
Ay ne güzel rengi.
Rengin güzelliğine bak. Oo, çok güzel. Baksana.
Çok güzelmiş.
Süper.
Güle güle çal inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Ya hayırlı olsun. Buradan kayınpederime çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun. Beni düşünmüş. İnşallah öğreniriz.
Ben Halil'in bağlama çalmak istediğinden bahsetmiştim telefonda annemle babama. Benim de bir bağlamam vardı, lisede almıştık. <laughs> Bir iki hafta kursa gittim, daha sonra devam etmedim. Onu da ablamlar İstanbul'a götürmüştü. Bugün bir kargo geldi böyle ve bir anda <laughs> babam Halil'e bağlama almış. Güzel bir sürpriz oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Rengi çok güzel ya.
Bu motivasyonla Halil bakalım öğrenecek Şahin'den <laughs> inşallah.
Telif yemeyelim, kapat.
Sen mi diktin bunu?
Ben de. Bir kaktüs meyvesi.
Nasıl da sence?
Hatırlamıyorum ama ya. Çok da güzel değil ama. Bakarız şimdi.
Birazdan keseriz.
Spring is the season that wakes me awake, and fall is the season to contemplate life. Oh, I don't know what is it exactly in this time of year that makes the melancholy me reappear. Oh, back and forth through dark roast coffee, salt mist and sea, sand and ember trees. 'Cause it still feels like summer, but it's soaked in nostalgia slowly. All the leaves start turning brown. 'Cause it still feels like summer, and I simply don't wanna see the cool wind sneak back in our town. 'Cause we lived when it was all bare feet, tan skin glistening beneath the heat, evening swirling to a bird song beat. God, it's now so very bittersweet. So I guess I'll just put on my favorite sweater and say goodbye to summer. I keep on forgetting times learn how to fly, and before I know it, it passes me by. Oh, I don't know why when life is beautiful, I start to fear it'll slip through my fingers and just disappear. Oh, back and forth through dark roast coffee.
Merhabalar herkese. Eve yeni geldim. Şu anda saat 7.30. Sınav görevim vardı. İlk defa sınav görevim vardı. Hatta daha önce hiç çıkmamıştı bana. Bazıları ben başvurmamıştım. Bazıları da çıkmamıştı başvurduğum halde. İlk defa e-sınavda görev aldım. Gerçekten kolaydı. Diğer ÖSYM'nin sınavlarına göre tabii daha kısa sürüyor. Gözetmendim. Ehliyet sınavıydı. Oraya gittim geldim. Toplamda 1,5 saatimi falan aldı. Sınav 6'da başlıyordu. Ben 5.30'da gittim. 7'de de işim bitmişti. Bugün de böyle bir tecrübe kazanmış oldum. Şimdi kendime bir şeyler hazırlayacağım. Bu akşam yalnızdım evde. Halil bir arkadaşıyla beraber dışarıda. Aslında dolapta yemek var. Barbunya ve bulgur pilavı. <laughs> Ama benim canım böyle domatesli salçalı bir makarna çekiyor. O yüzden onu yemek istiyorum. Artık yemeği de yarın öğlen yeriz. Zaten yarın okul yarım gün. Çünkü 28 Ekim. Öğlene kadar gideceğiz. Daha sonrasında tatil.
Şimdi ben de hemen üstümü değiştirip geliyorum. Evet, geldim. <laughs> Bayağı bir salaş moda geçtim. Rahat rahat. Üstümdeki bayağı ince aslında ama çok şükür evimiz çok güzel ısındı. Çünkü kombiyi açtık geçen hafta. Kasım'a kadar direnebilir miyiz dedik ama baktık yok, gerçekten çok çok soğuk oluyor. Dışarısı akşamları zaten soğuk ama binaların içi ekstra böyle klimalı gibi oluyor. O yüzden biz de geçen hafta açtık kombiyi. Bakalım. Hiç açmadım zaten. Geçen ay 110 TL gelmişti fatura. Sadece sıcak su ve ocağı kullanarak. Ne gelecek çok merak ediyorum. En kısık ayarda şu an çalışıyor böyle. İçerinin soğuğu da kırılmış oldu. İyi oldu. Sezona başladık diyebilirim. Yavaş yavaş kış geliyor artık. Her şeye rağmen kışı çok seviyorum ve çok özledim. Kars'ta ekstra seviyorum. Böyle tüm soğuğuna, buzuna rağmen çok güzel manzaralar çıkıyor çünkü ortaya. Siz de bana yazıyorsunuz hatta işte karlı Kars manzaralarını özledik, bekliyoruz o videoları diye. Çok sürmez artık böyle herhalde Aralık girmeden kar manzaralı videolara yavaş yavaş başlarız diye düşünüyorum. Şimdi yemeğimi hazırlamaya geçeyim artık. Gelirken A101'e uğramıştım. Şu ince öğütülmüş yulaf ezmesi indirimdeymiş. 17 TL'ye falan düşmüştü. Ne zamandır alacaktım. İndirimde görünce aldım. Bununla böyle sağlıklı tarifler yapmayı seviyorum aslında. Çok sağlıklı beslendiğim söylenemez ama böyle hurma dolgusu, yulaflı, işte üzerine benmari usulü çikolatalı küçük atıştırmalıklar çok güzel oluyor. O yüzden almak istedim. Şimdi yemeğimi yedim, kahvemi aldım, geldim. Bu kahveye o kadar ihtiyacım var ki şu anda anlatamam. Böyle oturunca ne kadar yorulduğumu fark ettim. Yarının çok hızlı <laughs> geçmesini istiyorum. Neyse ki yarım gün zaten sabahtan çok hızlı geçecektir. Bu hafta böyle bir uykusuz kaldım. Biliyorsunuz kanala bir video geldi Şahin'le beraber. O gün akşam videoyu çektik. KPSS 49.sü olmuştu. Güzel, verimli bir video oldu. Güzel de yorumlar gelmeye devam ediyor. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan. O gün bir heyecan videoyu hemen yayınlayayım diye gece 3.30'a <laughs> kadar oturdum. Onlar gittikten sonra edit yaptım. Diğer gün de okuldan gelince tabii o uykusuzluktan dolayı uyumuşum.
Bu sefer gece yine uyuyamadım. Zaten dengeyi kaybedince o şekilde gidiyor hafta. Gerçekten kötü etkiliyor. Bugün şu anda saat 10'a geliyor. Diyorum şu kahvemi içeyim. Kurutma makinesinde çamaşırlar vardı. Onları da alıp erkenden yatmayı planlıyorum. Çünkü gerçekten dinlenmeye ihtiyacım var. Bir de son birkaç saattir böyle hapşırmaya ve burnum akmaya başladı. Korktum yani grip mi oluyorum diye. Çünkü daha 2 hafta önce hasta oldum. Bayağı da kötü hasta oldum açıkçası. 2 gün rapor aldım. Böyle hafta sonu başladı. Bu aralar zaten salgın mı var işte, hava değişiminden mi, mevsim geçişinden mi? Çok çok fena yani, herkes hasta. Ben de böyle kemiklerim kırılmışçasına yattım. Gerçekten çok ateşim de vardı. Cumartesi pazar toparlarım, pazartesi okula giderim diyordum ki pazar gece daha da kötü oldum. Hatta kendimizi sabaha karşı acilde bulduk. Covid testi falan yapmadılar. Öyle o şekilde ilaç verdiler, antibiyotikle falan. O hafta atlattım. 2 hafta kadar oldu. Ama şu anda böyle yine bir kırgınlık hissediyorum. Belki sesim de farklılaşmıştır bilmiyorum ama umarım grip olmam. Hafta sonunda bir planımız vardı. Yani inşallah iptal olmaz bu yüzden. Dediğim gibi bugün erkenden uyuyup yarın da biraz dinlenip sıcak içecekler, takviyelerle hemen atlatırım diye düşünüyorum. Bu arada <laughs> esas videoyu açarken bahsedeceğim şeyden bahsetmeyi unuttum. Mikrofondan konuşuyorum şu anda. Sesi nasıl buldunuz? Hem böyle bir denemek istedim. Kablosuz mikrofon aldım. Yeni bu boya markasının, ne zamandır istiyordum. Ses kalitesi gerçekten önemli oluyor videolarda. Kabloluyla da sürekli kablolu mikrofonu takmak mümkün olmuyor. Yani kameraya yakın konuştuğumda çok sıkıntı olmuyor ama uzakta bir şey yaparken falan ihtiyaç duyuyorum. Özellikle mutfak halleri gibi videolarda. Bunlar da hafta sonu gelmişti. İlk Şahin'le çektiğimiz videoda kullandık. Orada gayet güzeldi. Ben de beğendim. Bunları sadece böyle masa başı videolarda değil de vloglarda da elimden geldiğince yakama takmaya çalışacağım. Çünkü ses gerçekten önemli oluyor videolarda. Hazır böyle almışken de sürekli kullanmak istiyorum. Siz beğendiniz mi? Ses nasıl, bir değişim var mı? Benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Okuldan gelip sınav görevine gitmeden önce çamaşır yıkamıştım. Evden çıkmadan da hemen kurutmaya attım. Havlular, yastık kılıfları hepsi kurumuş oldu. Kurutma makinesinden de hiç bahsetmedim aldığımdan beri. Şöyle bir sıkıntısı var. <laughs> Kıyafetleri küçültebiliyor. Özellikle yünlü şeyleri. Bir tane eldiven karışmıştı araya, yünlü eldiven. Bildiğiniz bebek eldivenine dönmüş. <laughs> O yüzden çok fazla atmamaya çalışıyorum. Önemli bulduğumuz işte pantolondur vesaire kısalmasını istemediğimiz riske girmemek için. Ama böyle havludur, nevresimdir. Zaten nevresim başlı başına bir sorundu. Tele sadece bir tane çarşafı serebiliyorsunuz. Böyle kurutma olunca tabii birçok çarşaftır, nevresim takımıdır. Hepsini beraber atabiliyorum. O açıdan çok çok memnunum. Havlular da aynı şekilde hemen kurudu.
Geçenlerde Trendyol'da gezinirken bu tabakları görmüştük Meltem'le beraber. İkimizin de çok hoşuna gitti. Dedik ki beraber alalım. O da 6 tane aldı. Ben de aldım. Hatta kargo onların evine gelmişti. Bayağı bir süre önce de onlardan aldık ama ben bir türlü bu kutuyu açamamıştım. İçeride duruyordu. Bugün dedim hem kutuyu açayım böyle sizinle de paylaşayım. Hem de yıkayıp kaldırayım hepsini bir yere. Çok tatlılar gerçekten, lavanta temalı benim çok hoşuma gitti. Bir de bu tarzda bir tabağım yoktu. Hem kahvaltı için kullanılabilir hem de pasta vesaire. Öyle misafir geldiğinde çıkarılabilecek bir tabak. O yüzden kullanışlı olacağını düşünüyorum. Markası da Kitchen Life'tı. Benim daha önce o markadan çeyizime aldığım böyle altılı yılbaşı temalı tabaklarım vardı. Onlardan da çok memnunum. Makineye koyuyorum. Hiçbir şey olmuyor. Mutlaka videolarda görmüşsünüzdür böyle farklı desenlerde kırmızılı, kartaneli vesaire. Bunları da aynı şekilde makineye koyacağım. Meltem denemiş zaten, hiçbir sorun olmuyor. Bu açıdan da çok iyi. Grip oluyorum gibi hissediyorum demiştim ya, maalesef ki oldum. Sesimden de anlaşılıyordur çünkü burnum çok tıkalı ve bana çok çok garip geliyor şu anda sesim. Vücut olarak halsizliğim yok neyse ki. Birazcık baş ağrım var. Ama ayaktayım yani, 2 hafta önceki gibi hasta olsaydım kesinlikle yerimden kalkamazdım. O yüzden bugün evde beni ne zamandır bekleyen şu masamı halletmek istedim. Biliyorsunuz birkaç video önce şu masayı yapmıştık. Demonte olarak gelmişti. Böyle bir çalışma köşesi yapmak istiyordum kendime. Masayı yaptık, bu şekilde bekliyor yani, hatta üzerine sürekli bir şeyler koyuyoruz yani, o yüzden bugün temizledim. Hiçbir şekilde bakamamıştım yaptığımızdan beri. Böyle arkasına işte panodur, üzerine koyacaklarımı koyacağım. Şurada bir kitaplığı var, kitaplarımı yerleştireceğim. Artık dedim bugün onu yapayım evdeyken hazır. Çok konuşmadan <laughs> yavaş yavaş yerleştirmeye çalışacağım. Dediğim gibi hem konuşurken zorlanıyorum hem de sesim çok garip çıkıyor. Şuraya içerideki tüm kitaplarımı getirdim. Hepsi sığar mı buradaki kitaplar bilmiyorum ama kitapların orada güzel görüneceğini düşünüyorum. Bunların hepsi TV ünitesinin kapalı yerinde duruyordu. Aslında ben böyle kitaplıkta sergilemeyi de çok severim. Bugüne kadar hep kitaplığım oldu çünkü. Ama bu evde böyle bir kitaplık almamıştık salona. Şimdi bu çalışma masasınınkiyle idare edeceğim.
Bu büyük mantar pano bana o kadar çok eşlik etti ki lisede odamda asılıydı. Daha sonra KPSS çalışırken yine kullandım ve üniversitede öğrenci evimde Eskişehir'de de kullanmıştım. Üstünde fotoğraflar, notlar asılıydı. Şimdi de Kars'ta öğretmen oldum. Yine benimle beraber böyle çalışma masamda duracak. Şöyle şu tarafa bir yere asarız diye düşünüyorum. Bakalım inşallah duvara zarar vermeden hallederiz. Şurada şöyle yine bir altı tahta olan, üstü tel olan bir pano var. Bu ablamın da sanırım Migros'tan almıştı diye hatırlıyorum. O taşınınca bu da bana kalmış. Hiç kullanmadım ama burada belki kullanabilirim. Şurada yine iki tane küçük boy mantar pano var. Ben kırtasiye ürünlerini çok seviyorum. Böyle o zamanlar tabii ders çalışırken daha çok almışız böyle şeyler. Bunların hepsini asmam tabii. Küçükleri belki hiç asmam, bilmiyorum. Belki okula da götürebilirim aslında bu küçükleri, odama da asabilirim. Masanın kitaplık kısmı burası. Masa L şeklinde olduğu için biz bu kısmı bu yöne baksın istedik. En azından kapıdan girince kitapları koyduğumuzda daha güzel görünür bence. İlk olarak şu kitapları yerleştireceğim. Bu benim en sevdiğim kitaptı. Ama daha sonra bunu okuduktan sonra bu en sevdiğim kitap oldu. Gerçekten okumayan varsa ikisini de öneririm. O kadar seviyorum ki, o kadar anlamlı ki benim için. Serenat ve Bin Muhteşem Güneş. Özellikle bu Bin Muhteşem Güneş o kadar duygu yüklü bir kitap ki. İlk defa bir kitabı okurken gözyaşlarımı tutamadığımı hatırlıyorum. Ağlayarak okumuştum. Çok çok güzeldi. Dediğim gibi okumayan varsa mutlaka okumasını öneririm. Beni çok etkilemişti. KPSS'ye hazırlanırken okumuştum. Hatta bir ara fırsatım olsa ikisini de tekrar okumak isterim. Ama orada beni bekleyen o kadar çok kitabım var ki kimisi yarım kalmış, kimisine hiç başlamamışım. Bu konuda da kendime çok kızıyorum. Artık kesinlikle vakit ayıracağım. Yani sürekli bahanelere sığınıyorum böyle vaktim yok diye ama 10 sayfadır, 20 sayfadır illaki vakit yaratabiliriz aslında. O yüzden bundan sonra inşallah düzenli kitap okuyacağım. Buraya da böyle gözümün önüne koyacağım ki hepsini beni biraz daha teşvik etsin.
Seasons will fly by and friends will make you cry. The world will change before your eyes. You'll toast with champagne and make many mistakes that will keep you awake late at night. But know that when the going gets too hard, you'll have me and the stars. Far, light years away, does someone gaze at the Milky Way? Dream under the stars, nestled into her father's arms. Does he watch her wide-eyed memory Ignite, holds her real tight, whispers, my child. Seasons will fly by and friends will make you cry. The world will change before your eyes. You'll toast with champagne and make many mistakes that will keep you awake late at night. But know that when the
Panoyu elimdeki fotoğraflarla, kağıtlarla süslemeye çalıştım. İlerleyen zamanlarda boş kalan yerleri de doldururum. Şimdi onu duvara asacağım. Böyle de bir yapay yaprak asacağım üstüne. Bence çok hoş görünür bu şekilde.
seasons will fly by and friends will make you cry, the world will change before your eyes. You'll toast with champagne and make many mistakes that will keep you awake late at night. But know that when the going gets too hard, you'll have me and the stars. Far, light years away, does someone gaze at the Milky Way? Dream under the stars, nestled into her father's arms. Does he watch her wide-eyed, memories ignite, holds her real tight, whispers, my child. Seasons will fly by and friends will make you cry. The world will change before your eyes. You'll toast with champagne and make many mistakes that will keep you awake late at night. But know that when the going gets too hard, you'll have me in the stars. Me in the stars,
Evet, sonunda çalışma köşem hazır. Uzun süredir hayal ettiğim ve istediğim bir şeydi. İçime de sindi açıkçası. Bayağı da bir uğraştım. Gördüğünüz gibi akşam oldu. Arada bir yemek molası da verdim. Çok tatlı bir köşe oldu bence. Beni ders çalışmak için de motive edecek burası. Öncelikle edit yapacağım bu masada. Daha sonra da ikinci üniversitemin sınavlarına 2 hafta kaldı. Onlara çalışacağım. Çünkü çok fazla bakamadım ve mutlaka bakmam gerekiyor. 8 tane dersim var. Sınavlara 2 hafta kala böyle bir köşe yaratmak da iyi oldu aslında motivasyon açısından. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Artık videoyu burada kapatıyorum çünkü birazcık dinlenmeye ihtiyacım var. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı da kutluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
the stars. Me and the stars.